Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi yine Brawl Stars videosu arkadaşlar karşınızdayım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi yanımda arkadaşlar takipçim var arkadaşlar. Çağan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben arkadaşlar az önce arkadaşlar bir videodan önce arkadaşlar bu Çağan'la birlikte bayağı bir iyi oynamıştık arkadaşlar. Ve her maçta arkadaşlar birinci olmuştuk arkadaşlar. Hesaplaşma oynayarak arkadaşlar. Ve kolum arkadaşlar 15 rütbe yapmıştım arkadaşlar Çağan'la birlikte arkadaşlar. Videodan önce arkadaşlar. Dakika Çağan beni bana savaş dönüyor. Cin olmamış tamamdır. Arkadaşlar yanımda Çiko var arkadaşlar. Az önce duyduğunuz sesini arkadaşlar. Tamamdır. Tamamdır. Bu yine birisi bizi izliyor. Birisi bizi izliyor. Bakalım. Bak bir merak ettim. Kim izliyor acaba bize? Neyse şu maç bitsin öyle bakarız. Aa, Bibi geliyor. Yardım et Bibi Bibi Bibi. Bir dakika. Tam alırız o Bibi'yi. Ya da alamayız. Dakika. Aa, dakika şu tayı alırız tamamdır. Şurada Bibi de Bibi var. Aa, tam Bali aldım. Güzel. Şu kutuyu kıralım. Tamamdır. Şurada birisi vardı. O da Bibi vardı sanki, dakika. Bu da hani Bibi biliyor mu oradan? Çık bakayım. Aa şuradaymış. Aa. Aa. Hadi. Ay alamayacağım. Ay, ay, ay kaç. Arkadaşlar sıkıştım he. Sıkıştım sıkıştım, yardım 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 ya. Tam şu an alırsın o Primo'yu. Tamamdır. Ben geldim Çağancık dakika. Geldim geldim tamam geldim ben. Tamamdır geldim ben. Tamamdır. Abi şu güç puanını alacağım dakika. He tamam. Şu Bali'yi kendime çekeceğim. Neredesin Bali? Yok olmadı. Ay öleceğim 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 öleceğim. Kaç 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 kaç. Allah öleceğim dakika. Ay. Bu arada arkadaşlar yanımda Çiko var. Kaç oldu? Ötüyor arkadaşlar dakika. Az önce söylediğim arkadaşlar dakika. Tam. Aa, tam. Güzel arkadaşlar birinci olduk. Güzel. Tamamdır.
Let's go, go, go!
Tamamdır. Bir maç daha atalım. Tamamdır. Şu kutuları kıralım Çağan'la birlikte. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Tamamdır. Şurada Bali var. Dakika Bali alayım ben. Aa, Akçaat Bali varmış. Bali ölsem. Bali tam tam. Bali tam tam dalmayacağım bak. Kim sana dakika ya da dalacağım sana. Kızım sana dalmak zaman. Hadi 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 hadi. Abi hadi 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 hadi. Hadi hadi. Aa, ikimiz aynı anda öldük neyse.
O şey sporcu bul var he. Çan alırsın sporcu bulu. Çan alırsın onu. Hadi. Ay Çan ölme lütfen, tamamdır. Ya da Çan yardıma geldim. Tamam. Allah hocam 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 tamam. Kaç kaç kaç. Ya sıkıştım, ne yapacağım? Hayır arkadaşlar hocam hocam hocam. Hayır hayır hayır. Hayır çabuk gel Çan, öleceğim şimdi. Çabuk öleceğim. Çabuk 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 Çan çabuk gel. Adamsın, geldin tam. Tam güzel. Oh, onda canım kalmıştı arkadaşlar, az ölüyordum he. Arkadaşlar o da Çan'da olmasaydı arkadaşlar ölüyordum he. Çan tamdır, güzel aldık. Tam kaç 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 dakika. Ay hocam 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 ay hocam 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 kaç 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 tam. Ay öldüm ya. Tam Çan sen bu yüzden alırsın onları. Tam. Tamamdır. Çan hadi saldır onları, alırsın bence. Tamamdır Çan tamamdır. Ona o yukarı da alırsın. Ben geldim. Tamamdır. Güzel. Ben tamam. Güzel. Birinci olduk. Ay, arkadaşlar hapşıracaktım arkadaşlar, hapşıramadım ama. Neyse arkadaşlar. Tam da şu kutuları kıralım Çan'la birlikte. Burada Nita var. Hadi hadi. Tamam. Ay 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 hocam Çan ölme yani. Neyse ben kaçayım vallahi, kaçayım, kaç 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 kaç. Ya Çan keşke ölmeseydin ya. Dakika. Seni bul alacağım. Yok almayacağım, kaç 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 kaç. Çan gel. Çabuk gel. Çan. Güzel, şu bulu sıkıştıralım bir. Güzel aldık. Şuradaki Frank'i mi çeksem acaba ne? Güzel aldık Edgar'ı da. Aa. Çabuk çabuk çabuk. Tamamdır. Aa. Güzel aldık Frank'i de. Aa. Şu güç şeyini alayım, tamamdır. Güç şeyini aldım. Bir dakika, tamamdır. Aa. Aa. Dakika. Bibi var şurada. Bibi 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 Bibi. Adı Nita var ama Nita var. Hocam hocam ya öldüm ya, neyse.
Çan alırsın ama alamayabilirsin. Biraz dikkat. Tamamdır. Ay Çan, ay ölme ölme lütfen öl ya. Neyse, üçüncü olduk. Tamam neyse, üçüncü olduk, bir şey olmaz. Çan savaşçı oynayayım biraz. Bir ne olsun ne olsun ne olsun.
Sign here with your life.
Ne Baron olmuş ama Baron olmasın bence, şey olsun. Neydi onun ismi? Colette olsun bence. Bence Colette olsun. Tamamdır. Şu aşağıdaki kutuyu kıralım. Tamamdır. Şurada bir pembe şey Mr. P var. Ay hocam hocam bir dakika. Dakika. Dakika, pembe Mr. P alabilirim. Yok alamam ya da kaç. Ay ay hocam hocam hocam. Aga sıkıştım hocam şimdi. Ay hocam ya, öldüm ya. Neyse. Kupa kaybettik ya. Neyse. Çan en iyisi başka bir savaşçı olsun. Ne olsun ne olsun. Çık olmasın ya, şey olsun. Ne olsun. Bence Sprout olsun. Bu arada bir tane arkadaşım oynuyor, neyse. Bir tane birisi ne diyor? Geberdi tam. Tamam yazayım. Neyse, yazmam gerek yok. Hadi hadi abi, hadi hazır var. Heh, tamam. Tamamdır. Şu kutuları kıralım. Hadi hadi tamamdır. Şu kutuları da kıralım. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bu videoyu beğeniyorsanız kanalıma abone olun. Kanalıma abone olun ve like atın arkadaşlar. Bu videoyu beğeniyorsunuz arkadaşlar. Bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu beğeniyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar 60 arkadaşlar 60 abone arkadaşlar çok az kaldı. Bir şu an arkadaşlar 56 aboneyiz arkadaşlar. Çok az kaldı arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar her zaman arkadaşlar abone olsun lütfen arkadaşlar. Dakika. Çan dakika, çan ya çan öldü neyse. Tam dakika, o iş bende dakika. Ama ilk önce kaçmam lazım. Dakika. Allah öleceğim, dur kaçayım en iyisi. Aa dakika. Abi sıkıştım, ne yapacağım bilemedim, dur. Ben şunları da alayım ama tam çan geldi. Tam güzel. Ay çan, ay öleceğim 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 öleceğim.
Hayır hocam, hocam, hayır hocam. Hayır, hayır, hayır hocam. Oh, tam son anda. Çan beni koru, Çan beni koru. Tamam. Tamamdır, aldık. Şöyle emoji atayım, tamamdır. Arkadaşlar cinimi 13 rütbe yaptım arkadaşlar. Aslında cinimi arkadaşlar ben 15 rütbe yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tamam, hadi bir maçta atalım. Ne seçti bakalım Çan. Tamam, neyse hadi. Bir şey seçmeye TikTok aldı. Tamamdır. Tamam, tamam. Tamamdır, güzel. Aa hocam. Ay hocam. Kaç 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 kaç. Basacağım da var. Bir dakika. Bir dakika. Ay dakika. Neyse tamamdır. Şurada birisi var. Ne var orada? Orada birisi var. Aa Tara varmış tamam. Tara'yı biz alırız. Tamamdır. Sen gel buraya. Tamamdır. Şey emoji atacağım. Çan'la ikimiz aynı emoji atacağız. Tamam. Sen almasına izin vermeyeceğim tamam. Al sana, al sana, tam güzel birinci olduk. Birisi bizi izliyor. Birisi bizi izliyordu. Bakalım kim izliyormuş. Aa. Neyse arkadaşlar biz ikimiz Çağan'a karşı oynayalım arkadaşlar. Tamamdır. Hadi tamamdır. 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 Güzel. Şimdi şu kutuyu kıralım. Şu kutuyu kıralım. Tamamdır. Şurada bir B var. B'yi alabilir miyim acaba? Alırım alırım alırım, seni alacağım. Aa dakika. Nani var? Nani var? Dakika Nani kendimi çeksem ama ölürüm yani. Deneyeyim bakalım. Yok çekemeyeceğim, kaç. Kaç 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 kaç, tamamdır. Dakika şurada Penny var. Tam Penny sıkıştım orada. Hayır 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 tam. Hayır hocam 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 hayır. Hocam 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 hayır hocam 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 hocam. Tamamdır. Az öyle oldu ben orada dakika. Hayır hocam tamam tamam özür dilerim ya neyse. Bana acımadı, öldürdü beni. Tam Çandırla ay ya öldük ya neyse. Aa ölmedik valla. Aa, aa ölmedik valla he. Çan son anda, Çan o da son anda kurtuldu he. Az orada öyle ölecektim ama Piper onu öldürdü. Neyse artık 2 aldık ve 3. olduk. Tamamdır. Tamamdır. Bir maç daha atalım.
Şöyle gidelim. Hadi hadi tamamdır. Şurada bir Dynamike var. Bir Dynamike alırım ben. Dynamike tamam dalmayacağım şimdi ben. Dynamike gel team olmak. Dynamike gel team olmak. Dynamike teams. Ya teams olmak istemiyorum ben. Ne bir dakika. Şurada bir bo var. Bo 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 öldü sen. Ay öldüremeyeceğim. Kaç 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 kaç. Bir dakika. Çan sana yardıma geldim. Çan çan çan. Çan'ın intikamı. Ay. A dakika. Dynamike öleceğim ama Dynamike öl tamam. Hay Dynamike seni. Dynamike öl. Dynamike öl. Tamamdır. Güzel aldım. Bir dakika şurada bir El Primo var. Ay ay öleceğim öleceğim öleceğim. Sıkıştım sıkıştım. Kaç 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 kaç. Tamam kaçtım. Bir dakika. Tamamdır. Bir dakika. Tamamdır. Hadi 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 tam. Rosa ölsen tamamdır. Hadi dakika tam. Tamamdır. Şurada bir var mı yok sanırım tamamdır. Abi dakika El Primo. Bir dakika. Ay hocam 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 tamamdır. Tamamdır. Bir dakika. El Primo alırız biz El Primo'yu. El Primo'yu sana ölsen tam güzel aldık. Tamamdır. Çan spot olmasın şimdi. Sana neyse spot olmasın. Tikte kalsın bence. Tikte de iyi. Tam da şu alttaki üçlü kutuları kıralım. Tamamdır. Tamam arkadaşlar az önce kapıyı kapattım da ses gelmesin diye tamamdır. Hadi hadi. Aa dakika bir var. Aa dakika. Dakika penisini alacağım. Penisini alacağım. Penisini alacağım. Alamadım ya. Tüh, neyse. Tamam. Çan alırsın sen bunu tam. Tamamdır çan. Tamamdır. Hadi çan yaparsın. Tamamdır. Dakika. Dakika. Blok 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 şunu blok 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 sen. Blok ya buraya. Ama blok'u dakika. Blok'u çan alabiliyor ama ben aslında ben alabilirim ama alabilir miyim alamaz mıyım? Bir dakika. Şurada blok var. Blok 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 ya buraya. Sana kendimi tutacağım. Tam güzel. Aa, hay bir da kaç kaç ay. Hocam hocam şimdi ya öldüm ya öldüm ya neyse öldüm. Evet arkadaşlar Çağan bence arkadaşlar birinci olacağız arkadaşlar.
Tam da şu an sana aldım. Ben doyum sana ama. Doyma neyse alsın ya. Zaten birinci olacağız. Tamamdır. Neyse arkadaşlar aslında o şey yükü de alabilirdi. Çünkü zaten birinci olacağız. Dakika bali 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 tamamdır aldım. Ay öleceğim şimdi dakika. Tamamdır. Bakalım. Aa şey. Aa kafam karıştı. Şey galiba birisi şey olmuş. Bulutlar ölmüş ha. Galiba birisi bulutlar ölmüş. Neyse bir maçta atalım. Tamam tamam. Şu kutuda kıralım. Kır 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 tamamdır. Hadi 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 dakika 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 kaç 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 kaç. Tam yardım et Çan. Tamamdır. Dakika. Dakika şu kutumu alayım mı ben? Alamayacağım, kaç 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 kaç. Çan yardım et, Çan yardım et. Lütfen yardım et, öleceğim şimdi. Ay Çan öldüm ya. Neyse. Tam da Çan onu alırsın. Hadi hadi. Boom. Ama maalesef ölmedi. Ama Çan onu bence öldü ya. Aa, kal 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 kal. Kal ölsen kal tamamdır. Öldüm. Aa koştu kaç. Yardım et Çan, acil yardım et. Çan acil yardım. Ay ben öldüm galiba. Çan alırsın, hayır Çan ama alamayacaksın. Hadi Çan ölme ölme ölme. Hadi tamam Çan hadi. Alırsın alırsın. Hadi alırsın hadi. Hadi be. Neyse. Neyse. Üçüncü olduk neyse bir şey olmaz. Tamamdır. Bir maç daha atalım. Hadi. Hadi. Tam bir şey mi yazıyor? Ben savaşı seçiyorum. Bir dakika ben savaşçı oynayacağım.
They say she's too wrapped up in herself.
Ne oynasam ne oynasam.
Hashtag haters.
Bence Sprout olsun bence. Ya da Albay Ruffs olsun ya da. Ya da Samurai Ruffs olsun. Dakika ne yazıyor? Dakika ne yazıyor?
Does someone here unfollow me?
Albay Ruffs ol ya. Samurai Ruffs ol. Neyse ya. Neyse. Keşke aslında ben de şey düşük kupalı bir karakter seçebilirdim ama neyse seçemedim. Neyse. Tamamdır. Dakika yanlış yaptım ya. Tamamdır. Çan hadi. Çan hadi. Çan hadi oyna. Neyse. Dakika şurada Epima var.
Evet tamam. Hadi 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 tamam. Çağan'ın dibine gitme. Arkadaşlar galiba Çağan arkadaşlar botu oynuyor arkadaşlar galiba. Çünkü arkadaşlar galiba Çağan arkadaşlar ya internet koptu ya da bilmiyorum arkadaşlar, internet kopmuş olabilir arkadaşlar belki Çağan'ın. Ona arkadaşlar belki botu oynuyordur. Arkadaşlar ben de Çağan'ın botu oynuyor çünkü arkadaşlar. Arkadaşlar ben de Çağan botu oynuyor çünkü arkadaşlar şu an o kadar kötü oynamaz he arkadaşlar. O kadar yani çok iyi oynar Çağan arkadaşlar ama bence arkadaşlar kesin botu oynuyor arkadaşlar Çağan'ın çünkü arkadaşlar çok iyi oynardı o. Çok iyi oynuyor. O yüzden yani botu oynuyor bence arkadaşlar. Dakika. Çağan öleceksin şimdi ya. Neyse Çağan botu öldü. Şimdi ben tek başıma savaşacağım ya. Bota çok kötü oynuyor. Çağan kadar iyi, iyi oynamıyor botta. Şimdi ne yapacağım ben? Yüksün de ama dakika. Çağan botu bak iyi oyna. Çağan botu bak iyi oyna. Ay dakika ultimi yanlış yaptım bir dakika. Bak Çağan botu iyi oyna bak. Çağan botu bak iyi oyna. Bak şimdi öleceğiz. Çağan botu hadi Çağan botu ya neyse ikinci olduk. Bakalım Çağan interneti kopmuş bakalım bir. Bakalım bir tam internet kopmamış tam.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag.
Arkadaşlar internet koptu zannetmiştim arkadaşlar ama internet kopmamış arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu maçtan sonra arkadaşlar maçı diyorum videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar şarjım arkadaşlar azalıyor arkadaşlar. Ondan arkadaşlar videoyu bitirmek zorunda kalacağım. Öleceğim. Bir dakika. Hadi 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 tamamdır. Ay dakika. Ay dakika hocam kaç dakika. Kaç. Tamamdır. Şöyle saklanayım da beni görmesinler. Şöyle Çağan'ı bekleyeyim dolmasını. Tamamdır, Çağan doldu. Çağan doldu tamamdır. Dakika öleceğim. Öleceğim kaç. Neyse sıkıp kaçacağım. Sıkıp kaçacağım kaç, tamamdır. Dakika ay dakika öleceğim kaç. Can kaç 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 öldü ya kaç kaç sıkıştım ben de. Sıkıştım ay sıkıştım. Sıkıştım ben. Ne yapacağım bir dakika sıkıştım ben. Hayır sıkıştım. Can çabuk gel sıkıştım burada çabuk. Çabuk Can gel öleceğim şimdi ya. Öldüm ya öldüm ya öldüm neyse. Dördüncü olduk ya. Şimdi kupa kaybettik ya. Neyse. Neyse çıkış yapacağım dakika. Can şey olsun ya.
Did someone here unfollow me?
Can şey olsun ya. Sprout olsun ya. Sprout ol Sprout.
Sprout atın bakalım ne yazıyor. Görev tam Emze'de arkadaşlar Çağan'ın görevi varmış.
I'm only here for the trophy.
Arkadaşlar o yüzden yani Emze kalıyor arkadaşlar. Tamamdır. Kı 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 tamamdır. Kı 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 kı. Abi arkadaşlar doğru ya, ben şimdi az önce arkadaşlar videoyu bitirecektim arkadaşlar. Artık bu maçtan sonra bitireceğiz arkadaşlar videoyu. Bir dakika. Bibi Bibi ayrıca kaç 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 dakika. Orada da şey Bibi var. Bir de yanında Colette var. Aa Crow. Crow. Crow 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 gel buraya Crow. Seni alacağım. Canım dakika, sana yardıma geldim Çağan, tamamdır. Sen gel Crow, sen gel bu Crow. Hadi hadi abi, öleceğim öleceğim dakika. Hadi. Abi çok acın kalmıştı. Tamam Çağan, sen onu alırsın. Aldın sonra. Çağan hadi saldır onu, alırsın sen onu. Neyse tamam. Al, al. Neyse tamam, almayacak. Neyse al dakika. Şu an yardıma geldim sana. Dakika. Dakika sıkıştık galiba. Yok sıkışmamışız. Dakika. Dakika kaç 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 kaç. Aa aa aa. Aa kaç kaç öleceğim öleceğim öleceğim. Hayır öleceğim. Hayır öldüm ya. Yine kupa kaybettik ya. Kupa kaybediyoruz neyse.
I'm so overpowered about this.
Neyse arkadaşlar bir videonun sonra gelelim. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olun.
Does someone here unfollow me?
Kanalıma abone olun ve like atın arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar bu videoya like atın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu beğeniyorsunuz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, diğer videolarda hepiniz hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.